MÜSİAD Altın Çark Film Festivali'ni duyduğumda gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü bir üç ay önce bir proje gereği Afrika'da, Gana'daydım. Orada böyle oranın etkin isimlerinden biriyle bir toplantı yaptık. Hem belgesel çekmeye gitmiştim orada. Hem onun için görüşürken bir yandan da sohbet etme şansımız olmuştu. Çok enteresan bir bilgi verdi beni. Gerçekten beni de etkileyen. Afrika biliyorsunuz şu an dünyanın parlayan yıldızı. Hemen hemen dünyadaki bütün gelişmiş ülkeler, işte gelişmekte olan ülkelerin yatırım yapmak istediği, ilişki kurmak istediği bir yer. Bu noktada şöyle bir şey söyledi. Ee, buraya evet yatırım yapmak önemli. Türkiye bu noktada gerçekten çok etkin. İnsani yardım faaliyetleri yapıyor, burada iş adamlarınız geliyor, yatırım yapıyor ama bu tek başına yeterli bir akçe değil dedi. Çünkü siz de yapıyorsunuz, bir batılı da geliyor aynı yatırımı yapıyor. Belki siz yüz akçe yatırım yapıyorsanız onlar yüz elli akçe yapıyor. Haliyle burada kalıcı olmanızı sağlayacak şey sizin burada yaptığınız kültürel projelerdir. Bu noktada bizim sizi tanımamız için, sizin bizi tanımamız için bu süreçlerle ilgili de bir faaliyet göstermeniz gerektiğini düşünüyorum dedi. Çünkü gerçekten biz eğer e, bugün Afrika'ya ya da dünyanın birçok coğrafyasına işte B B C'de izlediğimiz bir e, belgeselden işte ya da bir C N N haberinden gibi ya, ya da işte bir Hollywood filminden baktığımızda gördüğümüzle oralara gidip gördüğümüz arasında çok ciddi bir fark var. E, bu noktada ben bu başlangıcın, MÜSİAD'ın başlattığı bu girişimin e, buraya kapı açacak bir nokta olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bizi bize anlatan içerikleri üretecek, bizi bize anlatan içerikleri üreten insanları e, sahneye taşıyacak bir girişim olduğunu düşünüyorum. Bu güzel kısa filmleri, belgeselleri ve diğer tüm içerikleri izlemek için güzel bir organizasyon düzenlendi. E, dokuz on iki Nisan tarihleri arasında Atatürk Kültür Merkezi'nde e, bu seçkileri izleme şansı bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz.